Fast food bağımlısı bir genç kız hamburger, pizza, döner derken doksan dokuz kiloya çıkınca hayatı da on sekizinde kabusa döndü. Ama pes etmedi. dört ayda tam otuz beş kilo verdi. Nasıl yaptığını şimdi izliyoruz.
Hamburger yedikten sonra geri dönüp bir daha döner falan da yiyebiliyordum. Sürekli yemek istiyordum. Bu cips olur, çikolata olur. Asla doyduğumu hissetmiyordum.
Hep açlık hissediyor, sürekli fast food yiyordu. Sonunda tartıda doksan dokuz kiloyu gördü.
En çok hamburgere bayılıyordum. Fast food'da asla kendimi durduramadım. Bir tane de kesmiyordu dediğim gibi. Hamburger olsun, pizza olsun, dönerler, işte ne bileyim çiğ köfteler. Kend-, yani kendime koca bir aile boyu aldığımı bile biliyorum yani oturup yediğimi.
Ecem Kahveci, on sekizinde bir genç kız, kötü beslenme alışkanlığı en güzel günlerini kabusa çevirdi.
Benden zayıf insanları gördükçe imrendiğimi hissediyordum. Aynalara zaten bakmıyorum. Fotoğraf çekilmek desen ya kafa, yüzüm sadece. Boydan asla bir fotoğrafım yok.
Ecem Kahveci'nin en büyük korkusu aç kalmaktı. Bu nedenle de sürekli yemek yemek istiyordu. Tartıda kendisini doksan dokuz kilo görmesine rağmen de aç kalırım korkusuyla bir türlü kilo vermek istemedi. Ama ta ki annesi onu ikna edene kadar.
Annemin oyunuyla Merve Hanım'la tanıştık.
Sağlıklı yiyecekler tükettiğimiz zaman gerçekten doymayı hissedebiliyoruz.
Hayatından fast food'u çıkartıp
Onlar yerine ceviz, çiğ badem, yeşil çay, bolca yeşillik, marul, domates ve ev yemeklerini koydum en önemlisi.
sağlıklı beslenmeye başladıktan sonra kilo verme süreci de hızlandı. Sadece dört ayda tam otuz beş kilo verdi.
Şu an altmış dört kiloyum. Böyle bol salaş şeyler giymediğim için <laughs> artık mutluyum. Büyük bedene elveda.